Yo yo yo, hoş geldiniz YouTube'un güzel insanları. Kanalımızın adını Efe Uygaç Twitch'ten Efe Uygaç Kesit'e güncelledik. Şimdi bununla ilgili aklınızda bazı soru işaretleri olabilir. Neden Efe Uygaç Kesit oldu diye. Çünkü bizler artık yayınlarımızı Twitch değil Kick platformunda yapıyoruz. Kick nokta com slash Efe Uygaç adresinden sizler de yayınlarımızı canlı olarak takip edebilirsiniz bizlerle birlikte. Aynı zamanda Efe Uygaç Kesit kanalının elli bin abone olmasına çok az kaldı. Abone olmayı, o butona basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bakalım.
Mekke Medine'den mi döndürüyorsun oğlum?
Sıkma canını oğlum.
Sırrımı çeviriyorsun, o nasıl dönüş yapıyorum? Anne. Gece bir espri düşündüm, piç etmeyin. Rabarba yapın orada. Senin ananın
Amına bacağımı soktum. Orospunun evladı.
Oğlum dediğimde susacaksınız ki ben konuşabileyim. Yokuşa sürmeyin diyorum. Mustafa Sarıgül korumasının gömleğiyleyim zaten kardeşim. Şunu yapalım, insanlar gülsün gidelim. Sessizlik.
Bugün en mutlu günüm.
Hepiniz hoş geldiniz. Apoti. <laughs> Mentalim kalmamış ki abi, kim hiç mentality sen olmuşsundur. Hakimler nasıl kıtlatıyor belini böyle. Otursana şuraya.
Otur yerine.
Abi esnaf gibi ayağım ağrıdı. YouTuber mıyım, esnaf mıyım? Onu bana bir söyle.
Enayisin.
Baba yak. Hadi.
Çek silahını daya göğsüme kurşun.
Asansör düğmesi.
Ben Vefatinho olsam böyle yapacaksınız benim naaşıma. Ya benim bu bedenim illa toprak olacak.
Bu videoda ne olacak peki?
O anlamda Buraya kimi sığdırıyorlar?
Domaltılacak. Hayır.
Yapacak bir şey yok. Bir şeyler söyle. Öldü lan. Öldü lan. Oğlum.
Efendim bana bir yayın verebilir misin?
Yayın yok mu?
Yok kanka.
Bir saniye. Verdim. İzle de bilek abi ne olacağını ne soruyorsun? Haklısın kardeşim. Devam ediyoruz. Osman niye Discord gelmiyorsun sen?
Şuradan bakalım bekle. Açalım açalım.
Oğuz uyan Oğuz!
Oğlum bu nasıl soğuk lan? Çıkardın lan! Mister Mister şimdi anlıyor. Sizin yüzünüzden kendimi yaraladım. Musallah taşında bile son sözü.
Sesimi duyarlarsa izlemiyorlar. Gel lan gel gel. Onlar şaka yapıyor sana, makara yapıyorlar seninle.
Lan ne üstüne gittiniz çocuğun ama.
Makara yapıyorlar seninle.
Katana elimde elimde sigara.
Herkese merhaba, ben Şafak abi. Bugün malımı mülkümü satıyorum.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Ekibim çok mutlu, aynı zamanda
Ekibim kaliteli, dostlar çok var, her biri deli.
herkesin keyfi yerinde çünkü daha önce bu tarz bir video yapmıştım ve ben dışında hepsi kâr etmişti.
Nargile.
Benim en az beş senemi verin. Yıllarımı geri verin. Bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen olayı anlatayım. Şu şekilde bir kutumuz var ama içinde ne olduğunu bilmeyecekler. Hepsi de maddi durumlarına göre ceplerine nakitlerini koydular, geldiler.
Amına kodum.
Burada açık arttırma yapacağız. Benim eşyalarımla kullanmadığım ikinci... Bunu söylememem gerekiyor. Kermes gibi düşünün, çocukken en sevdiğim şey kermeslerdi. İlkokulda falan annemin böreğini kimse yemiyordu ya.
Ben yerdim annemin böreğini. Sonra da annem...
Oğlum biliyorsun bak.
Kermesler benim için hep yemekten ibaretti ya. Hiç böyle açık arttırma falan filan tarzı şeyler yoktu bizim kermeslerde yani.
Derhal git buradan gözüm.
Görmesin o güzelliğini. Yeniden sen diye delirem.
Hala içeriği anlamayan varsa kutunun içindekini bilmediklerinden dolayı neye para verdiklerini bilmiyor olacaklar ve içinde motosiklet de olabilir. Yapma. Bugün burada beş yüz T L motosiklet bile alınabilir. Çok heyecanlı bir ortam. Siteyi çok yükselttik. Kaplanı da yükselteceğiz. Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı, yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Unutmayın, unutmayın. Yorumlarda çok fazla görüyorum bu adam araştırırsın parayı nereden buluyor diye. Araştırın abi, <laughs> nereden bulduğumu ben de bilmiyorum. Ama çok eğleniyorum. Nereye çektim?
Oradaki arkadaşların tepkisini almaya çalışıyorum.
Ne tepki, böyle mi yaptılar? Ne tepki verdin? Tepki kolik miyiz biz? Ammis Furkan tutacak kamerayı. Geçen video en değerli şeyleri o almıştı ama Caner yoktu, Hamza yoktu, Dzeko geldi. Maslak Otosanayi'den. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.
Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını.
Bu mezatı ve içindeki her şeyi almaya geldim.
Oo. Ben de sana diyorum ki o zaman sen anca küçük metro Parayı her zaman kazanır.
prezervatif giydirir.
Ama namımıza bir şey gelirse ölek daha iyi.
Aynen. Aynen.
Ben...
İyi dedi bu adam.
Tamam. Ben çalışmaktan evime gidemiyorum eşimle vakit. Geçen eve gittim. Yatak odamızın kapısına böyle eşim bir pusula asmış.
Bir geceni de bize ayır.
Lafı daha da fazla uzatmadan hemen kürsünün arkasına geçiyorum ve açık arttırmamız başlıyor. Oyunu koyuyor. O Ya.
Babu babu babu.
iki bin
Ya senle birazcık bak yayın sürecinde iletişim kurmaya çalıştım ama senden olacak gibi değil ya. Maalesef. Seni kazanmaya çalışmıştım aslında. Orada işte niye bu böyle kibarsınız falan filan demiştin.
Sadece motordan haberi var. Gördüğünüz gibi anahtarları burada. Diğer nevalelerin arasına koydu. Onlar görmeyecek ama siz göreceksiniz içine ne koydum. O heyecanı hep beraber yaşayacağız. Mesela ne? Siz bir çıkın dışarı.
Ya hocam niye niye?
Ama ya.
Yenge.
O ne demek oğlum, sen ne bu diline takmışsın bunu? Ben özürlü değilsem ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen ilk o baba gibi bir tipsin bu.
Nasıl yani, niye?
Ha bak kafa yapısından bugüne kadar şüphelen gel.
Ben sana ne yaptım?
Ne yaptım sana? Mesela adam motor var sanıp beş bin lira verip şunu da alabilir. Bu C D boş. Atamın maskesi var. Bu paha biçilemez zaten.
Yaşa Mustafa Kemal.
Giyim üründen teknolojik alete kadar her şeyimiz mevcut. Şimdi hepsini tek tek içeri alacağız.
Bu açık arttırmayı şu ürüne girememek bile.
Ya yallama. Bir de git götünü döp o video. İlk ürün olarak bunu koyduk, kapadık. Gelebilirsiniz.
Ne lan o ilk ürün?
Kutunun içinde her şey olabilir.
Olabilir her şey.
Ama ben bundan kar koyacağım size de sonra
nanik yapacağız. Hollanda.
yüz liradan açtım mesela. Öyle tribe girme, bir lira mı arttıracaksın o gözü sabaha kadar taklacı güvercin mezatı mı?
Hayırdır oğlum?
Motor sizin bildiğiniz daha değerli şeyler de olabilir. Rolex olabilir. Bunu, bunu kaldırdım ha, Sedon'un ana bile çıkabilir.
Bir milyon dolar.
Kanka nasıl benim senin tepkini mi çekeyim, o adamları kavga
Lan bu senin tepki merakın ne kanka?
Hayır.
Ne tepki istiyorsan söyle.
Tamam, ben-
En az elli elli arttırabilirsiniz. Hayırlı günler.
üç yüz elli. dört yüz.
Başka var mı? Açıyorum.
dört yüz elli.
dört yüz elli geldi. Satıyorum.
beş yüz.
beş yüz geldi.
beş yüz elli.
beş yüz elli. Satıyorum. Sattım. Önce parayı alalım masaya. Kurgu yok, gerçekten ne çıkarsa vereceğim. Paramı da alırım o yüzden. Hazır mısın? üç, iki, bir. Ne gördün de böyle bu tepkiyi verdin?
Sen küstahlık yapmaya geldin buraya.
Jahrein'in takı setini kazandı. Al bunu.
Dürbük ananın amına.
Kolyemiz kopuk, en son videoda kopmuştu. Bir de bileklik vardı, o da düşmüş.
Jahrein'den, Jahrein'den rica ediyorum, bunun bana sağlamını gönderirse bu para helal.
Bu aralar onda maddi durumu çok yok. Ceyhun Bey'in hanesine hayırlı olsun diyoruz. Sizi dışarı
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu chat'teki bad vibe işini bir bıraksak mı ya? Rica ediyorum. Yani siz sonsuza kadar da oraya o tarz şeyler yazsanız zaten ben bu videoyu sonuna kadar izleyeceğim. Ha yazmışsınız ha yazmamışsınız. Elinizi kolunuzu yormanız mesela ne ifade edecek ki şu an? Yapmayın be kardeşim. Yapmayın be. Gerek yok be oğlum. Ha?
Biraz kız
Hoş geldin Osman'cım, hoş geldin.
A S Osman.
Ortalık fiyat vermeye korkuyorlar. Duydular, sesinden anlar oğlum. Ekip gelebilir.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Bu ürün için mezatımızı üç yüz liradan açtım.
dört yüz, beş yüz, dört yüz elli,
beş yüz,
beş yüz de oğlum.
Ha pardon.
altı yüz, Dur kanka.
altı yüz elli.
Kaç para? Oğlum
Lan sus, para benim.
Kaç para verebileceksin ki?
altı yüz lirada elleriniz titriyor. Cebinde bin liradan fazla para olan var. Bunu öğreneyim sadece.
Var.
üç kişi de mi var? Bu adamlar niye burada bu o zaman?
Ha niye burada bu?
Bekir'in bu video için kredi çektiğini biliyorum, yemin de ederim. Niye altı yüz lira?
Niye?
Belki bunun içinde motor var. Sizin bana mı gareziniz?
yedi yüz. yedi yüz elli.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Esra, ne haber?
A S o iş.
Şimdi girdim eve ve direkt yayına geldim.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Bakalım.
dokuz yüz elli. Onu ben alacağım lan, bin lira veriyorum.
Ha Esu'yum.
Efendim canım.
Bir saate Aşk Adası'ndayız.
Söyledim bile, hallettim.
Ha, tamam.
bin elli lira.
Satıyorum, satıyorum.
Bak anne beni dinliyorlar.
bin yüz elli.
Al kendini gitar.
Satıyorum. Demin Ceyhun konuşurken gitti camı çek. Ya ben ekibim...
Belki iyidir, hadi. Yeter yeter.
Al ulan Ceyhun. Düğünümüzü bastılar.
Al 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 al.
Bunu nasıl yaptın?
Sen yine de yenisini gönder abi.
Öyle mi olmuş kanka?
Nasıl yaptın kanka bunu?
Ananı
Ben yapmadım ki. Ahmet abi ikidir elimde kalıyor. Bir, bir ikramiye kaybeden bonus bonus bir şey yok mu bunlar? Alayım bin iki yüz lirayı. Şimdiden iki bini geçtik. Güzel gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki, <laughs> para da sayamıyorum.
altı tane varsa sıkıntı yok.
Niye?
bin iki yüz yapıyor.
He.
Herkes nasıl yattı amına koyayım? Para veren yok.
iki, bir.
on beş yirmi bin lira değerindeki sıfır bir direksiyon seti kazandı.
Vallahi iyi bu arada. Güzel, güzel. İyi açık arttırma.
Ben bunu nasıl...
Bilgisayarım yok lan.
Ne?
Bilgisayarım yok.
Kanka
<laughs> Anasını sikeyim. Sat o zaman.
Bunu utançtan nasıl söyleyeceğiz? otuz yaşında adamsın, alamadın mı bir
Ben bin beş yüz lira satın alayım senden onu şu an.
iki bin güle güle kullan diyorum. Hayrını gör. Tekrar dışarı alıyoruz. Üçüncü nevale geliyor. Ya da gerek yok ya, gel gel.
Aman oğlum.
Bu küçük bir şey olduğu için direkt koyabilirim. Ama biliyorsunuz ki motorun anahtarı da küçük. Şöyle yüz liradan başladı mesela.
Ne görmüş olur?
beş yüz, altı yüz,
beş yüz elli, altı yüz elli. Benim hanım doğum yaptı. Kaç para söylesene lan. yedi yüz elli.
Satıyorum.
bir.
bin Bin yüz.
Bir.
Amına koyayım. Gel. Satıyorum.
beş yüz elli.
bin iki yüz elli. Satıyorum. Sat. Sat.
Parayı ver.
Paramı ver lan! Paramı ver oğlum!
Verir misin paramı?
Çırak lazım.
Hayır, verir misin? Kolumu bırakır mısın? Canımı acıtıyorsun. Kanka senden bin dört yüz lira çıkması da hiç inandırıcı gel. Oğlum kesede mi vereceğim? Güzel bir şey kazandı. bin, bin, bin yüz, bin...
bin iki yüz, bin dört yüz,
Oğlum.
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Hemen sayayım.
Koy.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam bırak.
bin dört yüz liraya paket bırakırdı, elli dolarlık yatırım kazandı. Sayfamız var, içinde kullanıcı adı, şifre var. Sen git bir yatırım yap.
Biz gidip geleceğiz.
Pocket Bırakır temasını kendisi
İyi lan, elli dolarlık yatırım kazandı işte bin dört yüz T L'ye. Tamam, Word. Birebir. Hatta karda.
Çok ayarlayabildi. Çok Kanka milletle sohbet ediyorlar.
Anladım, gelin mi?
Telsiz mi kapayacağım?
Size bağırıyoruz. Neredesiniz lan?
Geliyorum ama nereden?
Açılışımız iki yüz T L.
iki yüz elli, dört yüz, beş yüz,
üç yüz, dört yüz elli, altı yüz, altı yüz.
Kanka niye bu kadar seri? Ben anlamadım ki.
Bir de ben şeyi de anlamadım. Ses tonunu niye öyle yapıyor? Satıyorum. yedi yüz geldi Serdar Bey. Ben Serdar Bey. Ben Serdar.
Sen konuşuyorsun, ben bilerek şey yapıyorum. Hani.
Abi hadi geçsene, o seni bekliyor.
Öleceğim.
Öldürecek az kaldı.
Benim sabrımı zorlama abi.
Serdar Bey gerçekten üründen anlıyor. yedi yüz dedi. Var mı arttıran? Satıyorum.
Dersen tabii ki almazlar ya.
Satıyorum. Paraya
Serdar Bey üründen. Amına koyayım zaten almazlar.
Serdar Bey, siz aldığınız ürünün farkında mısınız? Ben sadece şunu diyorum. Umarım bununla düşmezsin. Çok büyük sıkıntı yaşarsın bununla düşersen.
yüz lira var mı kardeşim?
O ne demek ya?
sekiz yüz vereceğim.
Kuru yemişçi miyim kanka ben, versene benim.
Ah, ana.
Ürünümüzü görelim. Bir tak da görelim. Tebrik ediyoruz. yedi yüz liraya Atatürk maskesi aldı. Sizi yine dışarı alalım.
Alsanıza.
Mezatımızı hazırlayalım. Beyler gelebilirsiniz. Buyurun dostlar. Buyurun. yüz liradan açıyorum. Devamı sizde.
üç yüz T L.
Sesini bir daha öyle yaparsan uçağı atlar gelir.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Var mı arttıran?
üç yüz elli, beş yüz,
dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz. Caner Bey.
altı yüz elli.
Ne yapıyorsun?
Kanka sen salak.
<laughs> Hamza'nın tepkileri kopartıyor beni.
Ne yapıyorsun?
Kanka sen salak.
Arttıran var mı? Arttıran var mı?
Çek çek.
dokuz yüz kardeşim, ben dokuz yüz.
İnce şaka, ince şaka.
dokuz yüz geldi, satıyorum.
dokuz yüz elli.
Satacağım artık anladın.
Ne oluyor? Seni kaçma. Satıyorum.
bin üç yüz.
bin üç yüz.
O siktiğimin şeyi benim olacak.
Bak sen paşama ya.
Gerçekten hırsın hakkını verenlerden. Sat! Arttıracağım. bin üç yüz liraya getirelim. Sonra noter işlemlerine geçelim burada hep beraber.
İban yapsam olur mu?
Kabul etmiyoruz. Canlı paramızla geldik buraya.
Ama tamam da adam İban şekli yapacak kuzen.
Gönderdim.
Kapat ananı size gönderdiği için.
Hayır. O ne demek dostum? Ben de geleyim yollayayım.
Hamza senin bankanda param mı var? Hayır.
İban evladı.
Var kardeşim belki. Oha.
Yapma oğlum.
Hoca geçiyor mu?
Girersin üstüme amına koyarım evladı. İbanını sikeyim. Oturun oğlum şuraya bak. Mülkü temelini.
Hayatının en pahalı şapkasını aldı. bin üç yüz liraya Aslan Park şapkası. Oğlum harbi ağlayacak lan. Senin peki başka paran var mı?
Nakit değil de İBAN'da var.
Netflix'te var mı para?
PayPal'da var. Amın düdüğü.
Evet.
Oha.
Abi çok bak bin üç yüz lira.
Eyvah.
Tamam. Güle güle kullan diyoruz Bekir Bey. Sıradaki ürün içinde hepinizi dışarı alabilir. Furkan sen niye çıkıyorsun? Alo.
Özür dilerim kankam, ben de çıkmam gerekiyor gibi düşündüm ya. Her şeyi hiçbir şey kaçırma dedin ya o yüzden.
How Mother, Mother You mu burada ya? Sitcom muyuz biz ama? Şapkadan da çok büyük kâr ettik. Gördüğünüz gibi ürünü hazırlamıştım zaten. Direkt bunu koyuyor. Kapıyı dinlerken de hiç ipucu alamasınlar. yüz liradan açtık mezatı. Başlayabilirsiniz.
yüz elli.
dört yüz elli.
beş yüz.
beş yüz var. Var yedi yüz lira.
yedi yüz.
Var mı arttıran?
Oğlum.
Sat. Para nerede?
Yarın verecekler.
altı yüz.
Bozuk yok.
Tamam ver elli ver. altı yüz elli liraya Ceyhun Bey ne aldı görmek istiyor muyuz?
Ceyhun kârda ya, direksiyon setini aldı. Şey bin liraya bin, bunu aldı.
Evet. Evet. Evet.
Vallahi. Açtım.
Baba hepsi kerek. Wow.
Odenti'nin kayıt mikrofonu altı yüz elli liraya Ceyhun Bey'e gidiyor. Bilgisayarı yok ama her şeyi dizdi gibi.
O abim bilgisayar alacak.
Niye oğlum? Niye? İnternet kafeden kurtaracak mısın? Ortalama on on beş bin lira bir değeri var bu
Oğlum zaten adam şu an yirmi bin oldu bile.
Adamı salak yerine koydunuz, kitledik sandınız, adam size çarptı. beş yüz liradan mezatımız başlasın.
beş yüz. bin lira oğlum ondan.
Var mı arttıran?
Dostum arttıramıyoruz ki.
Ya yine biliyor salak salak ya.
Satıyorum.
bin yüz elli.
bin yüz elli geldi.
bin iki yüz.
bin iki yüz geldi.
bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli lira. bin üç yüz lira geliyor. Çok hızlı ilerliyor. Sat sat. Namık Keki. Sat dedim yani. Satıyorum bin üç yüz liraya. Sattım. Geçmiş olsun. altı, sekiz, bir, bir, iki. bir üç yüz dedik hocam.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Ben iki yüz daha. bin üç yüz liraya ne aldığını görmeye hazır mısın? Yaşlı adam kanka, kalp krizim abi, bir şey olmasın. Artık Canerizma'da bir motosiklet sürücüsü. Lan adam intihar edecek. Yapma. Şu şekilde anahtar teslim yapalım, gel.
Çok belliydi ama bunun motosiklet olduğu. beş yüz liradan açtı. Hepsini yüz iki yüz liradan açıyordu ya. Ben burada çok daha büyük bir kapışma bekliyordum.
O benim, benim Pulsar'da bayide aldığım motor gibi.
Mertcan Bey öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kaskını takıyorsun, ekipmanını takıyorsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
bin dört yüz vermiştin ya, üstünü istiyor musun?
Ne üstü kankam, köpeklere ver.
Bu arada Oğlum Bekir cidden ağlayacak.
Adam, adamın şapka aldı fiyatı, adam motor aldı amına.
Ben niye seviniyorum onu hiç anlamadım. Zarardayım. kırk bin liralık elli C C bir motosiklet hediye ettik Caner'e.
Asfalta durmaz Subaru yeni yılan al.
Devam ediyoruz. Çık dışarı. Kusura bakmayın bu arada sırılsıklam ıslah ama Havalar çok sıcak, hani söylememe gerek yoktur.
hakkınızı helal edin.
Hepimiz aynı dünyanın insanıyız. Sıradaki ürünümüzü nasıl anlatayım ben bunu? Şu şekilde. Şu şekilde bir dalga kilidimiz var. Bunu bu <laughs> oğlum anlarsın. Suratım kızardı, bunu nasıl koyuyor? Yeni ürünümüzü de koyduk. Ekip derhal buraya gelebilir misiniz lütfen?
Kolonya getirebilir misiniz lütfen?
Merhaba.
Mezatımızı yine yüz liradan açıyorum. Var mı arttıran?
iki yüz,
iki yüz, üç yüz geldi.
beş yüz elli.
beş yüz elli.
Satıyorum. Emin miyim? Sat. altı yüz lira veriyor can. sekiz yüz ama beş yüz dediniz.
Yok, ben para saymayı unuttum. altı yüz verecektim, özür dilerim.
Ya altı yüz ver. Ne?
sekiz yüz verdim yanlış. sekiz yüz verdim yanlış.
Kanka bu tekerlere giden dolandırıcılar oluyor. TikTok'ta görüyorum. O tarz bir oyun.
Kanka bak.
Bir kese altı. Ciddi mi diyorum? Şu şekilde. Dokundun ama ben onu güle güle kullan diyorum.
ya
Nasıl gülecek ki onu kullanırken? Penis kilidin hanene hayırlı olsun. İşin ibneliği başlar bu saatten sonra. Bence penis kilidi de bu arada okey de.
Tabii canım.
Normalde git herhangi bir seks shop'a altı yüz liraya alabileceğim bir şeydi. iki yüz liradan açıyorum mezatımızı.
iki yüz elli.
iki yüz elli lira geldi.
üç yüz.
Satıyorum.
dört yüz elli.
dört yüz elli lira geldi.
beş yüz.
beş yüz lira geldi. Satıyorum.
beş yüz elli.
beş yüz elli lira geldi.
yedi yüz.
yedi yüz lira.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli geldi. Hamza bu arada da yeri sırası değil ama bir oğluşum troll face yapar mısın?
Hayır yapmam.
Ne olur? Ne olur? Bu troll face'in üstüne daha ödeme almıyorum. yedi yüz liraya Hamza Bey bu ürünü satıyor. Hatta altı yüz diyorum.
Eyvallah.
altı yüz liraya Hamza Bey ne aldı?
Lütfen güzel bir şey olsun.
iki bir.
bir. Wow.
En bir.
Ananı sikeyim. Kanka boş. Kanka bu ne? Dolandırıcılık lan bu.
O C D C'li ev sahibi gibi kavga mı edelim?
Bizi tahrik etme.
O boş olabilir. Senin PlayStation dördünü indiremiyor musun M B'yi sen? Onu niye attın? Hiç dışarı çıkmayın. Arkanızı dönün ya. elli liradan açıyorum.
yüz.
yüz geldi. iki yüz geldi.
üç yüz.
üç yüz elli. dört yüz.
beş yüz. Sen niye
Sen niye attırıyorsun?
Kanka üç yüz elli dedi, dört yüzü yuvarladım ben. <laughs> Hani illa şunu mu yapayım?
O ne lan?
Oo!
Bak onu nasıl çekiyor, onu denemek için yaptım. <laughs> Caner Bey'e satıyorum, satıyorum, sattım. Ürünümüzü açıyorum. on Malezya parası, bunu nereden bulacağım? Sedo Malezya'ya gittiğinde hostes ablası yüzünden.
Yüzünden.
O ne demek, kaçırıldı uçak sahibi. Orada almıştı, Türkiye'de bulamayacağınız bir şey. yüz liradan açıldı, var mı arttıran?
Ben Türkiye'yi kurmaya gidiyorum.
O ne demek?
altı yüz.
altı yüz lira sattım. Bence altı yüz liradan çok daha değerli anısı var.
Oo.
Kameraya da gösterelim. Meto Allah'ın dediği oğlum.
Bir de pis vermiş kanka.
Hayır lan, daha yeni yıkadım.
Aynen aynen.
Tamam o olur lan, takla atıyorum ya. Çok iyi durdu be. Kanka kanter hiç pazarda çalışıyorum sanki. yüz liradan mezatımız başlamıştı.
beş yüz lira amına koyayım.
Ceyhun Bey.
Hadi alın ya.
Sat. altı yüz elli geliyor.
Oha.
Satıyorum.
dokuz yüz lira.
dokuz yüz.
Ne?
Ceyhun Bey'e dokuz yüz liraya satıyorum. Satıyorum. Sattım. iki, bir.
O ne lan?
Benim daha...
Oha! dokuz yüz liraya.
Ama şu var, daha önceki videoda bir tane vesikalığım vardı. üç adet vesikalı. Bu bütün panelcilerde var zaten, bir de sende. Ne yapıyor?
Yakıyor.
Yapma oğlum, bırak, ben cüzdanıma koyarım.
Seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yardım kalemini.
Şuna bak. Ben bunu alacağım.
Yapma. yüz liradan yine açılmıştır mezatımız. iki yüz geldi. Var mı artık?
Bekir mal yok üç yüz.
üç yüz elli. üç yüz elli geldi.
Bekir mal yok dört yüz.
dört yüz geldi.
E ben abi bunu bırak da ben dört yüz, dört yüz elli.
Bekir mal yok beş yüz.
beş yüz geldi.
Başka ben bitti abi.
beş yüz.
Eve dönemeyeceğim.
Sattım. Caner Bey alalım beş yüz liraya. Caner Bey ne almıştı?
Nike mavi bir çanta.
Ananı sikeyim, orospu çocuğum ihtiyacım vardı buna.
Güle güle kullan, motorunda telefonunu koyarsın buna. Mezatımız burada bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dur dur.
Adam videoyu kapatsın, öyle seni çakması gerek.
Ya oğlum.
Bak. Kanka zaten bir şey alamadım, beni demiyor.
Çakmak ne, sen sigara mı içiyorsun?
Hayır Allah ya.
<laughs> Yeni öğrenmişim ya. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye amigos.
Eyvallah, eyvallah. After credit vardır.
Paraları görüyorsun kuzen.
Bu işi büyük yapıyoruz.
Bakalım ne kadar topladık.
Kafamda ne kadar vardı hedef?
Bir hedefim yok. Donate bar mı bu ama ne hedefi koyacağım?
Ne bileyim bir kar.
Kombi parası toplamaya çalışıyorum. <laughs> sekiz iki, sekiz dört, sekiz altı, dokuz, dokuz iki.
Hayır,
Hayır. sekiz altıdan dokuza geçtim. dokuz şu an. Şu an dokuz mu? dokuz dokuz.
Benim kaç param var?
dokuz bin iki yüz artı bin üç yüz de hesaptan.
on bin liraya motorundan direksiyon setine her şeyi verdim. Ölüyorum, ameliyat parası lazım desem on bin lira toplayamazlar.
Eyvallah, eyvallah. Ee, ha, Testo.
Nerede o video?
Mustafa Şoray henüz soldaydı.
Evet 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 buldum. Mustafa Şoray ev ziyareti videomuz var. Bu videoyu izledikten sonra Aşk Adası'ndayız. Aşk Adası'ndayız. Aşk Adası'ndayız.